Alınan bilgiye göre kuruma bağlı Üzülmez Müessesesi Asma Dilaver İşletme Müdürlüğü Maden Ocağı'nın eksi iki yüz kırk kodunda tavandan kömür ve taş kayması sonucu meydana gelen göçün altına kalan H T hayatını kaybetti. Yaklaşık on bir yıldır maden ocağında çalıştığı öğrenilen evli ve üç çocuk babası H T'nin cesedi mesai arkadaşları tarafından çıkarılarak Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi'nin morguna kaldırıldı. Aynı maden ocağında yirmi dört Kasım'da meydana gelen göçükte üç işçi yaralanmıştı.
Ne oldu mı? Hacı be. Sen var şaka be. Ne yapıyorsun dayı?